Selamun aleyküm. Bu sabah kalktım. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Kahvaltı yapacak mutfakta tabak kalmamış. Neden? Çünkü ben bulaşık yıkamaktan nefret ediyorum. Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Burada galiba beni en çok zorlayan şey şu bulaşık yıkamak. Bu aralar bekledim bekledim, misafir de gelmedi. <laughs> Normalde biriktirip biriktirip gelen misafire hop yapıştırıyordum. Sevgili Birol, kulaklarını nasıl çıtlatıyorum var ya. Benim TikTok'tan bir tane takipçim var. Her seferinde bulaşığın üzerine <laughs> geldi. Bir kamyon bulaşık yıkattırmıştım ona. Kulaklarını çok çınlatıyorum. Keşke şöyle göstereyim bakın. Böyle burası böyle bulaşık dolu. <laughs> Yani <laughs> Birol her geldiğinde ona <laughs> bulaşıkları yıkıyordum ama uzun süreden beri gelen yok. Gerçi 4-5 gün sonra bir sürü <laughs> arkadaş gelecek ama <laughs> başka tabak kalmadı. Mecburen yıkayacağım. Geldiklerinde ama ne pasaklısın demesin. Bir sürü arkadaş gelecek, ne pasaklısın demesinler. İçeride <laughs> mutfakta hiçbir şey kalmadı anladığınız üzere. Şimdi bunları yıkayacağım. <laughs> Birol geldiği zaman ilk geldiğinde bulaşıkları ona kilitlemiştim. Bulaşıkları aldı, derenin kenarına indi, tamam mı? Orada yıkıyor. Bir taraftan da şey diyor. Ahmet abi ya diyor, bir tane video vardı. Belki siz de seyretmişsinizdir. Hindistan'da Ganj Nehri'nin yanına bir tane maymunu ayağından bağlamışlar. Muhtemelen bir restorandan tabakları getirip getirip maymunun önüne koyuyorlar. Maymun da habire yıkıyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> abi dedi, o maymundan bir tane de sana lazım. Bunu söylediği sırada derenin kenarında <laughs> bulaşık yıkıyordu. Ben dedim ki, gerek yok, ben buldum. <laughs> Önce anlamadı, sonra anladığında çok gülmüştük birlikte. Yani velhasılı kelam arkadaşlar. <laughs> Ne kadar sevmesem de bu bulaşıkları yıkamak zorundayım. <laughs> Nereden başlayacağım diye bakıyorum. Dediğim gibi bugünlük de tabak olsaydı <laughs> yarına sarkıtacaktım ama ne yazık ki yok. <laughs> Sinirlerim bozuldu, gülüp duruyorum. Bu arada pire sorunumuz hala devam ediyor. Sabah ilaçladım ortalığı. Gene sağıma soluma atlıyorlar. <laughs> Ben çok pasaklı bir adam mı oldum, ne oldum bilmiyorum. Ama pirenin pasaklılıkla alakası yok. Hayvanlardan kaynaklandı. Tamam, bulaşık yıkamayı sevmiyorum ama onun dışında çamaşırlarımı yıkıyorum. Çamaşır yıkamak güzel mesela. Çamaşır yıkamaktan gocunmuyorum. Ondan sonra haftada bir kere çoraplarımı yıkıyorum. Zaten haftada birden fazla çorabınız, bak özellikle evli insanlara söylüyorum, kadınlara söylüyorum. Kocanız haftada 2 günden fazla ayaklarını yıkıyorsa bilin ki sizi aldatıyor. <laughs> <laughs> Kemal Sunal'ın filminden bir replik. Şaka yaptım. Ondan sonra bu videonun altına garip garip yorumlar yazmayın. Neyse, kısacık bir video olacak. Daha uzun bir <laughs> video yapmayacağım. Bundan sonra bulaşıklara da alacağım. Şey diyecektim. Belki bu videodan sonra bulaşıkları henüz yıkamayacağım. Sobayı yakacağım, su ısıtacağım. Ondan sonra yıkayacağım. Bulaşığı yıkarken hem TikTok'tan hem de YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Canlı yayına gelin, olur mu? Gelin gelin. YouTube'da canlı yayına gelin. Bu videoyu görürsen saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Saat nereden görüyorum? Dur bakalım. Saat 10 arkadaşlar. Videoyu hemen atacağım. Saat 11'de buluşalım. Anlaştık mı? 11'de dağ adamı bulaşık yıkıyor. Hepinizi bekliyorum. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Eyvallah.